Merhaba arkadaşlar, bugün Bohemian Rhapsody 2018 yılında yayınlanan filmi sizlere yorumlamaya çalışacağım. Filmi yönetmeni Bryan Singer, filmi yazarı Anthony McCarten ve Peter Morgan'dır. Filmin oyuncuları Rami Malek, Lucy Boynton, Ben Hardy, Gavin Lee'dir. Film 1970'li yıllarda popüler olan Queen grubunu anlatıyor ve özellikle Freddie Mercury. Hayatını daha çok izliyoruz diyebilirim. Peki kim bu Freddie Mercury? Pakistanlı bir ailenin çocuğu ve üst dişleri fazla olmasından dolayı sesinin daha yankılı bir şekilde çıkmasını sağlıyor. 1946 ve 1991 yılları arasında yaşamıştır. AIDS'e bağlı zatürre nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Filmi beğendim mi? Evet. Çok mu beğendim? Hayır. Hadi ama öyle bakmayın. Neden mi? Bu tür filmleri çok izliyoruz. Birçok insanın tarihe geçmiş hayat hikayelerini her yıl mutlaka 10 kere izliyoruz. Bu filmin bu kadar etkileyici olmasının en önemli nedeni tabii ki Rami Malek'in oynadığı muhteşem performansı ve Freddie Mercury'nin içinde yaşadığı yalnızlık. Olmak istediği kişi olamıyor hiçbir zaman. Olmak istediğinde ise yalnız bırakılıyor. Çok yanlış davranmışız ve gerçekten böyle filmler benim kalbimi acıtıyor. Diğer bir film ise aklıma hemen Enigma filmi geldi. Bilgisayarı ilk hayatımıza yer etmesini sağlayan Alan Turing ne yazık ki İngiltere bu durumu kabul etmemiş ve hormonsal ilaçlarıyla tedavi etmek istemişler Alan Turing'i. Sonuç ise aynı. Alan Turing kimliğini ispat edemeden intihar ediyor. Yani evet, çok etkileyici bir filmdi. Bu filme dönecek olursak, kurgu, oyunculuk, senaryo muhteşem diyecek hiçbir kötü sözüm yok. Çıplaklık bile yok derecesine azdı. Freddie, o çocuk yüreğini çok sevdim. Şarkıları bu kadar güzel okuması, özellikle final sahnesinde yer alan konserini YouTube'da belki binlerce defa seyrettim diyebilirim. Hayatımızda her şey önümüzde bir altın tepside ne yazık ki sunulmuyor. Mükemmel değiliz ve olmak zorunda da değiliz. Biz kendimizi sevebiliyorsak hayat o zaman güzelleşir. Freddie Evde parti verdiği sırada garson sevgilisinin de dediği gibi kendini sevmeye başladığında beni bul. Ve öyle de oluyor. Ölüm için üzülmeyelim. Ne kadar iyi yaşadı diye sevinelim. Çünkü ben Will You Rock şarkısını çocukluğumda çok dinlediğimi hatırlıyorum. Efsane oldular. Queen halen bile şarkıları listelerde bir numarada. İzlenebilecek güzel bir film olmuş. Hiçbir hata görmüyorum. Unutmadan film başlarken evin içinde yer alan o pisi pisileri çok sevdim. Umarım öyle bir evde ben de sahip olurum. Ve ben bu filme 7 puan verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bir dahaki film seçmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Ve şimdilik hoşça kalın.